Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, Cami-ü Sahih devam ediyoruz. Yani İmam Müslim'in sahihini Kitabul Hayzdayız. Kitabul Hayz'da e, mezi babında kalmıştık. Mezi babı dördüncü babımız, kalmış olduğumuz rivayette yedi yüz yirmi bir nolu rivayet. yedi yüz yirmi birde e, ki hadisimiz diyor ki Haddesena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe tahdis etti. Haddesena Veki'un, bize Veki tahdis etti. Ve Ebu Muaviye ve Huşeymun anil A'maş, ve Ebu Muaviye ve Huşeym A'maş'ta an Münzir İbni Ya'la, o da Münzir İbni Ya'la'da ve yükene Ebu Ya'la, o Ebu Ya'la diye künyelenirdi. An İbni Hanif, e, Hanefiye, o da İbni Hanife'de an Ali, o da Ali'de kâle, Ali dedi ki kuntu raculen mediyen, ben mezisi olan birisiydim diyor. Yani mezim akardı diyor. Ve kuntu estahyi en esele nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem limekani ibnetihi. Diyor ki ben Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a bunu sormayı unutuyor, e, utanıyordum. Çünkü onun kızı benim nikahımdaydı. Yani benim eşim olması hasebiyle ben ona bu meseleyi sormayı utanıyordum diyor Ali radıyallahu anh. فَاَمَرْتُ el-Mikdad İbnil Esvede فَسَأَلُهُ فَقَالَ. Diyor ki ben Mikdad İbni Esved'e dedim ki benim adıma bunu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sorar mısın? فَسَأَلُهُ, o da sordu. Yani Mikdad da Resulü aleyhissalatü vesselam'a sordu. فَقَالَ, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem يَغْسِلُ ذَكَرُهُ ve yetevadda. Allah Resulü dedi ki aleyhissalatü vesselam organını yıkar. Yani erkeklik organını yıkar. Daha sonra ne yapar? Daha sonra abdest alır. Yani bundan dolayı gusül abdesti almasına gerek yok. Arkadaşlar, malumunuz üzere bu mesele özellikle Allah'ın dinini yeni öğrenen, işte belli bir yaşı olmayan yani gençleri, delikanlılarda sıkça görülen bir meseledir ve insanlar bu meselede soru sormaktan utandıklarından dolayı, yani mesele bütün teferruatıyla bilmekten daha ziyade bunu gizlediklerinden dolayı bu anlamda insanlar birçok sıkıntılara maruz kalabiliyorlar. Çünkü yani böyle bir şey sormak e, tabir yerinde ise insan bir açığa çıkacakmış gibi bir e, anlayış insanlarda oluşuyor. Bu şeytanın ihvasıdır. Bu şeytanın insanı Allah'ın dininde bıktırarak artık tabir yerinde ise o dinde yüz çevirmesine kadar götürebilecek olan bir durumdur. Böyle bir durumda arkadaşlar Utanmanın bir anlamı yoktur. Utan, Allah'ın diniyle alakalı utanma söz konusu olmaz. Dolayısıyla bu konuda dediğimiz gibi ne yapmak lazımdır? Bu meseleyi sormak lazımdır. Çünkü bazen karşılaşmışızdır. Mesela genç işte diyelim ki mezisi akmıştır. Mezisi aktığından dolayı yani belki günde defalarca banyo yaptı da söz konusudur. Bu gerçekten büyük bir iştir. Ama Hazreti Ali de diyor yani diyor ben mezim çok gelen birisiydim, birisiydim diyor. Dolayısıyla diyor ben bu meseleyi de tabii canımı sıkıyordu yani moralim bozuyordu. Ve ben de bu meselenin hükmünü bilmediğimden dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sordum. E, sormadım yani Miktat'ı kullanarak yani Miktat'a söyleyerek Miktat'a sordurdum. Miktat da sorunca Allah Resulü dedi ki aleyhissalatü vesselam nedir? Burada yapması gereken şeyin şudur ki efendim erkeklik organını yıkar sonra da abdest alır dedi. Allah Resulü yani gusül abdesti yapmasına gerek yok. yedi yüz yirmi iki nolu rivayete geldik. Ve haddesena Yahya İbni Habib el-Harisi. Bize Yahya İbni Habib el-Harisi tahsis etti. Haddesena Halid, bize Halid tahsis etti. Yani İbnül Haris, o Haris'in oğludur. Haddesena Şu'be, bize Şu'be tahsis etti. Ahbarani Süleyman, bana Süleyman haber verdi. Kâle dedi ki semi'tu Munziran, ben Munzir'i işittim. An Muhammed İbni Ali, o da Muhammed İbni Ali'de. An Ali, o da Ali'de radıyallahu anh. Ennehu kal, o şöyle demiştir. İstahyeytu en esele nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem anil mezi min ecli Fatımeti. Diyor ki ben Fatıma'nın eşi olmam hasebiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme meziyle alakalı soru sormaya utanıyordum diyor. Kim diyor? Hazreti Ali diyor. Yani diyor Fatma benim eşim olması hasebiyle ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soru sormaktan utanıyordum diyor. Yani Fatma onun eşi olduğundan dolayı böyle bir şeye girişemiyor Hazreti Ali. Feemertu el Mikdad. Ben de Mikdad'a dedim ki ya Mikdad, Allah Resulüne aleyhissalatü vesselama sorar mısın ya bu meziyle alakalı ben ne yapacağım diye. Fekal feseeluhu, o da sordu yani Mikdad da Resulü aleyhissalatü vesselama sordu. Fekal Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki minhul vudu, dedi ki onda abdest gerekir yani dedi. Gusül yapmasına gerek yoktur diye cevap verdi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. yedi yüz yirmi üç nolu rivayetteyiz. Ve haddeseni Harun İbni Said el-Eyliyyü. Bana Harun İbni Said el-Ehli tahsis etti ve Ahmed İbni İsa ve Ahmed İbni İsa kâla, ikisi dediler ki haddesena İbni Vehbin, bize İbni Vehb tahsis etti. Ehbarani Mahremetu İbni Bukeyr. Bana Mahreme İbni Bukeyr haber verdi. An ebihi, o da babasında. An Süleyman'e, o da Süleyman'da. Kim? İbni Yasar, Yasar'ın oğludur. An İbni Abbas, o da İbni Abbas'ta. Kâle, İbni Abbas dedi ki kâle Ali, Ali İbni Ebi Talib'in erselna Mikdadel Mikdad İbnül İbnel Esved ila Resulullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas diyor ki Ebu Talib'in oğlu Ali ne yaptı?
E, Miktat İbni Esved'i Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gönderdi. Fese'eluhu anil mezii. O da mezi ile alakalı Resulü aleyhissalatü vesselam'a sordu. Yahrucu minel e, insani keyfe yef'alu bihi. Yani dedi ki hani bu mezi insanda çıkar ya, yani bu mezi insanda dışarı çıkar. Bu mezi ile alakalı ne yapması gerekiyor diye sordu Mikdad'a e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki tevadda ve nzaha ferceke. Dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapar? Abdeste gerek yoktur. Fecrini yıkaması, yani edebini, edep e, e, organını yıkaması yeterlidir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, demek ki mezi ile alakalı yapmamız gereken şey şudur arkadaşlar. Burada gusül abdesti almak kesinlikle söz konusu değildir. Hazreti Ali'nin de sorduğu gibi eğer birimizde mezi meydana geliyorsa arkadaşlar, burada yapmamız gereken şey nedir? Burada yapmamız gereken arkadaşlar şunu yapmaktır. Efendim erkeklik organımızı yıkama ve daha sonra da ne yapmamız? Daha sonra da abdest almamızdır. Yani bununla alakalı gusül abdesti almamıza gerek yoktur. Evet, geldik beşinci baba. Beşinci babta ise arkadaşlar babu gaslil vecihi vel yedeyn izâ istegâde minen nevmi. Kişi uykuda uyandığı zaman ne yapması gerekiyor? Kişi uykuda uyandığı zaman e, iki elini ve yüzünü yıkaması babı. Yani insan uykuda uyandığı zaman e, iki elini ve yüzünü yıkaması gerekiyor. Beşinci babımız böyle. Şimdi hadisi aktaralım. Haddesena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe hadis etti ve Ebu Kureyb'in ve Ebu Kureyb. Kâle, ikisi dediler ki haddesena Veki'un. Bize Veki hadis etti. An Süfyan, o Süfyan'da An Seleme İbni Küheyl, o da Seleme İbni Küheyl'de. An Kureyb'in, o da Kureyb'de. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'ta enne Nebiyye sallallahu Nebiyallahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem kâme minel leyli fekâle hacetuhu thumme gasele vecehu ve yedehi thumme nâme. İbn Abbas diyor ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin kalkmış, yani uyanmış. Defi hacet yaptıktan sonra yani ne yapmış? Ee, yani tuvalet ihtiyacını gidermiş. Sonra da ellerini yüzünü yıkamış. Sonra da uyumuş diyor. Kim diyor? İbn Abbas. Yani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam diyor geceleyin uyandı. Ne yaptı? Allah Resulü geceleyin uyandıktan sonra sonra defi hacet yaptı. Yani tuvalete gitti. Tuvalete çıktıktan sonra da ellerini ve yüzünü yıkadı. Sonra da yattı diyor İbn Abbas. Demek ki elleri ve yüzleri arkadaşlar yıkamak gerçekten önemli.
Geldik altıncı baba. altıncı babda arkadaşlar babu cevazi nevmil cunubi ve istihabi el vudu'i lehu ve gaslil ferci izâ arada en ye'kule ev yeşrebe ev yename ev yucami. Hmm, oldukça uzun bab başlığı. Yani cünüp iken uyumanın cevazı, yani bir kimse cünüp iken uyuyabilir. Uyku, uyku için abdest almak, yemek, içmek yahut cima etmek istediği zaman da e, cima organını yani edep yerini yıkamanın müstehap olması babı. Bab başlığımız böyle. Yani insan cünüpken uyuyabilir. Yani bizim örfteki ifadeyle insan cenabetken uyuyabilir. Bu caizdir. Uyku için abdest alınabilir. Yemek, içmek veya cima etmek istediği zaman bir kimse ne yapabilir? Efendim söyleyeyim, bununla alakalı e, yıkanabilir ve bunlar da nedir? Bunlar da müstehaptır. Evet arkadaşlar, şimdi ise hadisi aktarıyoruz. Kaç nolu rivayet? yedi yüz altmış, e, afen yedi yüz yirmi beş nolu rivayetteyiz. Haddesena Yahya İbni Yahya et-Temimiyyü. Bize Yahya İbni Yahya et-Temimi tahdis etti. Ve Muhammed İbni Ruhmin ve Muhammed İbni Ruh. Kala ahbarana el-Leyth. İkisi dediler ki bize Leys haber verdi. Ve haddesena Kuteybe İbni Said. Bize Kuteybe İbni Said tahdis etti. Haddesena Leysun. Bize Leys tahdis etti. An İbni Şihab'in. O da İbni Şihab'da. An Ebi Seleme İbni Abdurrahman. O da Ebi Seleme İbni Abdurrahman'da. An Ayşe. O da Ayşe'de. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ arada en yenâme ve huve cunubun tevedda vuduhu lissalati kable en yenamu. Ayşe validemiz diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cenabet iken uyumak isterse uyumazdan önce abdest için, e, namaz için abdest aldığı gibi abdest alırdı diyor. Ayşe validemiz diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam cünüp iken uyumak istediği zaman nasıl namaz için insan abdest alır? Öylece Allah Resulü abdest alır sonra da uyur diyor Ayşe validemiz. Evet, demek ki cünüp iken insan yatabilir. Bu bilin arkadaşlar. Bir diğer, diğer rivayete geldik. Haddesena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir İbni, İbni Ebi Şeybe tahdis etti. Haddesena İbni Uleyye. Bize İbni Uleyye tahdis etti. Ve Vekiyun ve Veki ve Gundar ve Gundar. An Şube, o da Şube'de. Anil Hakem, o da Hakem'de. An İbrahim, o da İbrahim'de. Anil Esved, o, o da Esved'de. An Ayşe, o da Ayşe'de. Galet, Ayşe validemiz dedi ki Galet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâne cunuben fe erade en ye'kule ev yename tevadda vudu salati. Ayşe validemiz diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cünüp iken yemek yemek istediği zaman ve uyumak istediği zaman namaz abdesti e, için ne yapardı? Namaz abdesti gibi abdest alırdı diyor Ayşe validemiz. Evet. Yani Allah Resulü cünüpken uyumak isterse veya yemek, bir şey yemek isterse ne yapar? Ee, nasıl ki insan işte namaz için abdest alıyorsa o şekilde abdest alır, ya uyur ya da ne yapardı? Yerdi diyor Ayşe validemiz. Evet arkadaşlar. Demek ki insan cünüp iken efendim ve uyumak istediği zaman cünüp olarak uyuyabilir. Efendim söyleyeyim, cünüp olarak yemek yiyebilir. Burada nedir? Tabi bab başında bunları yapmanın müstahap olduğunu görmüştük. Dolayısıyla bunları yapmanın müstahap, yani güzel oluşu Allah en doğrusunu bilir demekle beraber, yani bu farz değil de efendim söyleyeyim bunu yapmasa bir insan günahkar olabilir ama bir insan Resulullah yaptığı gibi yapmak, ona benzemek babında bunları yapması nedir? Müstahaptır. Çünkü bizim mutlak olarak örnek alacağımız, mutlak uyacağımız kimse Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla biz Resulullah aleyhissalatü vesselama uymak adına bunları yapmamız bizim için e, fazladan ekstradan ne yapar arkadaşlar? Sevap kazanmaya sebeptir. Evet. yedi yüz yirmi yedi nolu rivayete geldik. Haddesena Muhammed İbni Müsenna, bize Muhammed İbni Müsenna hadis etti ve ve, ve İbni Beşşar ve İbni Beşşar kâle kâle ikisi dediler ki Haddesena Muhammed İbni Cafer'in, bize Muhammed İbni Cafer hadis etti ve haddesena Ubeydullah İbni Muaz, bize Ubeydullah İbni Muaz hadis etti. Kâle haddesena Ebi, diyor ki dedi ki bana babam hadis etti, bize babam hadis etti. Kâle dedi ki haddesena Şube, bize Şube hadis etti ve hadel isnadi, bu isnadın aynısıyla. Kâle İbnül Müsenna, İbnül Müsenna dedi ki fi hadisi hadisinde haddesena hakemu, bize hakem hadis etti. Semi'tu İbrahim'e, İbrahim'de işitmiş, yuhaddisu, öylece anlatıyordu diyor. Evet. yedi yüz yirmi sekiz nolu rivayete geldik. Ve haddesene Muhammed İbni Ebu Bekir el-Mukaddemiyu. Bize bana Muhammed İbni Ebu Bekir el-Mukaddemi hadis etti. Ve Züheyr İbni Harb ve Züheyr İbni Harb kâla, ikisi dediler ki haddesena Yahya, bize Yahya hadis etti. Ve huve İbni Said, o Said'in oğludur. An Ubeydullah, o da Ubeydullah'ta. Ve haddesena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe, bize Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe hadis etti. Ve İbni Numeyr ve İbni Numeyr ve lafzul lehuma, lafız o ikisine aittir. Kale İbni Numeyr, İbni Numeyr dedi ki haddesena Ebi, bize babam hadis etti. Ve kale Ebu Bekir, ve Ebu Bekir dedi ki haddesena Ebu Usame, bize Ebu Usame hadis etti. Kala, ikisi dediler ki haddesena Ubeydullah İbn e, Ubeydullah an Nafin, bize Ubeydullah hadis etti. Nafi'de an İbni Ömer, o da İbni Ömer'de enne Ömer, Ömer yani Hazreti İbni Ömer'in babası kim? Hazreti Ömer. Kale dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, e, Yerkudu ahaduna ve huve cunubun. Hazreti Ömer diyor ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ee, ne dedi? Bizden birisi uyumak isterse nasıl? Cünüp olduğu halde uyuyabilir mi dedi. Hazreti Ömer dedi ki ey Allah'ın Resulü, bizden birisi cünüp olduğu halde uyuyabilir mi? Ee, Kale ya Resulallah. Hazreti Ömer dedi ki ey Allah'ın Resulü, eğer kudu ahaduna ve huve cunubun. Bizden birisi cünüp olduğu halde uyuyabilir mi? Kale, Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki naam İzâ tevadda. Allah Resulü dedi ki evet, abdest aldığı zaman uyuyabilir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, e, burada da gördüğümüz gibi abdest aldığı takdirde bir kimse cünüpken ne yapabilir? Bir kimse cünüpken uyuyabilir. Evet, geldik yedi yüz yirmi dokuz nolu rivayette. Ve haddesena Muhammed İbni Rafi, bize Muhammed İbni Rafi hadis etti. Haddesena Abdurrazak, bize Abdurrazak hadis etti. An İbni Cüre, e, Cüreyc'in, o da İbni Cüreyc'te. Ehbarani Nafi, bana Nafi haber, Nafi haber verdi. An İbni Ömer, o da İbni Ömer'de enne Ömer, Ömer istefteta en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekale hel yenamu ahaduna ve huve cunubun. Hazreti Ömer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a fetva sorarak, yani fetva isteyerek dedi ki ey Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem, bizden birisi ne yapabilir? Bizden birisi cünüpken uyuyabilir mi dedi. Yani Hazreti Ömer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e ne yapıyor? Bir fetva soruyor. Diyor ki bizden birisi cünüp olduğu halde uyuyabilir mi dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e ne, ne cevap verdi? Kâle dedi ki naam liyetevedda thumme lille yanam hatta yatesilu idâ şa'ne. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet, abdest alsın, sonra yıkanmak, yıkanmak istediği vakite kadar uyusun. Yani adam ne zaman işte efendim söyleyeyim diyelim ki sabah mı kalkıp banyo yapacak, o zamana kadar uyusun. Veya işte efendim söyleyeyim gece kalkıp gece namazı mı kılacak, o zaman uyusun. Buna benzer şeyler söyledi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, demek ki bir insan cünüpken ne yapabilir? Uyuyabilir. Geldik yedi yüz otuz nolu rivayete. Ve haddeseni Yahya İbni Yahya, yine bana Yahya İbni Yahya hadis etti. Kâle ki karatu ala Malik'in, diyor ki ben Malik'e okudum. An Abdullah İbni Dinar, Abdullah İbni Dinar'da, An İbni Ömer, o da İbni Ömer'de, kâle zekera Ömer İbni Hattab li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu tusibuhu cenabetun minel leyl. Diyor ki Ömer yani Hattab'ın oğlu Ömer radıyallahu anh geceleyin cünüplük adama isabet ederse, hani bazen adam cünüp olduğu zaman ne yapar? Bunu Allah Resulü aleyhissalatü vesselam anlatıyor. Yani diyor ki ey Allah Resulü, bir adam geceleyin işte cünüp olursa bu durumda bir adam ne yapabilir? Fekale lehu Resulullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki tevadda ve gsil zekerake sümme nam. Dedi ki sen abdest al, edep yerini yıka, yani erkeklik organı yıka, sonra da yat dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Evet. Demek ki ne yapacaksın? Abdestini alacaksın, erkeklik organı yıkacaksın, yatacaksın dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, yedi yüz otuz bir nolu rivayette de arkadaşlar Haddesena Kuteybe ibn Said, bize Kuteybe ibn Said hadis etti. Haddesena Leysun, bize Leys hadis etti. An Muaviye ibn Salih, o da Muaviye ibn Salih'te. An Abdullah ibn Ebi Kays, o da Abdullah, Abdullah ibn Ebi Kays'a kâle seyatu Ayşe an vitri. Ee, Abdullah ibn Kays diyor ki ben Ayşe validemize vitri sordum. Yani gece namazı olan vitri namazı var ya, onu sordum. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani Allah Resulü aleyhisselatü vesselam vitrini sordum diyor. Kim diyor? Ee, Abdullah bin Kays diyor. Abdullah bin Kays diyor ki ben Ayşe validemize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin nasıl vitri namazı kılardı onu sordum diyor. Devamda diyor ki fedekeren hadis, yani hadis zikrederek kultu keyfe kâne yesna'u fil cenabeti ekâne yagtesilu kable en yenamu en yename en yenamu kable en yatesilu kâlet kulle zâlike kâne kulle zâlike kad kâne ya'falu rubbema igtesele fename ve rubbema tevadda fename. Kultu elhamdülillahillezî ceale fil emri sa'a. Evet, Ravi bunu işitince tabi ister istemez seviniyor. Şimdi e, ne dedi? Hadis zikretmiş, sonra da şöyle demiş Ayşe validemiz. Resulullah yani çünkü ne yapardı? Uyumazdan önce yıkanır mıydı? Yoksa efendime söyleyeyim önce uyur sonra e, önce uyur mu dedim. Ayşe dedi ki bunların her ikisini de yapardı. Yani bazen olurdu rubbema, yani kimi zaman olurdu yıkanır, kimi zaman da olurdu abdest alır uyurdu. Ravi bunu işitince yani diyor ki mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyelim ki cünüp iken ne yapmazdı? İşte şey yapmaz yani hemen direkt bizim bugünkü örfteki ifadesiyle banyo yapıp yatmazdı. Böyle bir şey yoktu. Allah Resulü bazen ne yapardı? Bazen yıkanırdı yani bazen banyo yapardı yani bazen gusül abdesti alırdı. Ama bazen de olurdu abdest alır öyle uyurdu.
Bunu işiten ravi diyor ki işte bu genişliği bize veren aziz ve celil olan Allah'a hamdolsun diyor. Yani bize bu konuda genişlik veren aziz ve celil olan Allah'a hamdolsun. Yoksa gerçekten bir insan diyelim ki geceleyin ehliyle beraber olduğu zaman hemen kalkıp yıkanması belki bir yerde bizim için ağırlık olabilirdi. Ve ne yapıyor? Ravi bunu işitince yani Resulullah cünüp iken bazen abdest alır, bazen e, öyle uyur, bazen de işte gusül abdesti alır, öyle uyurdu. Yani bu seçeneklerin her birisi vardır. İnsan bunda serbesttir. Ravi bunu işitince diyor ki bize bu konuda genişlik veren alemler Rabbi olan Allah'a hamdolsun diyor. Evet arkadaşlar, yedi yüz otuz iki nolu rivayet de aynıdır. Ee, senet yani bir yan rivayettir. Yine yedi yüz otuz üç nolu rivayet ve haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe, bize Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe hadis etti. Haddesena Hafs İbn Gıyas, bize Hafs İbn Gıyas hadis etti. Ve haddesena Ebu Kureyb'in, bize Ebu Kureyb hadis etti. Ehbara İbn Ebi Zaide, bize İbn Ebi Zaide haber verdi. Ve haddesena Amru en-Nekadiyu, bize Amr, bana Amr tahsis etti. En-Nekadi ve İbn Numeyr'in ve İbn Numeyr kala, ikisi dediler ki haddesena Mervan İbn Muaviye el-Feraziyu, bize Mervan İbn Muaviye el-Ferazi tahsis etti. Kullum hepsi Asim'in Asım'da an Ebi Mütevekkil, Ebu Mütevekkil'de an Ebi Said el-Hudri, o da Ebu Said el-Hudri'de kâle Ebu Said dedi ki kâle Resulullah Resulullah sallallahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İzâ âte ahadukum ehluhu thumme erâde en ya'ude felyetevadda. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sizden birisi geceleyin ehliyle beraber olduğu zaman, yani, yani cinsi münasebette bulunduğu zaman, mesela diyelim ki bir kere ehliyle beraber oldu, yani bir kere cimada bulundu. Eğer tekrar cimada bulunacak olursa abdest alsın dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zade Ebu Bekir'in fi hadisi. Ebu Bekir hadisinde şunu ziyade etti. Beynehuma ikisini e, beynehuma vudu. Yani o iki cima arasında ne yapsın? Abdest alsın. Ve kâle thumme erade en yaude. Sonra tekrar isterse ona döner dedi. Ne, ne diyor? Ravi diyor. Yani mesela diyelim ki bir adam geceleyin ehliyle beraber bir kere cima etti. Şimdi ne yapar? Tekrar cima etmek isterse o ikisi ciman, o iki ciman arasında abdest alır dedi. Ebu Said Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan aktararak. Evet. Bu bapta son rivayeti aktaralım ve arkadaşlar böylece bugünkü dersimizi nihayete erdirelim. Ve haddesena Hasan İbni Ahmed İbni Ebi e, Şu, e, Şuayb el-Harrani Harraniyu. Bize Hasan İbni Ahmet İbni Şu, Ebi Şuayb el-Harrani tahdis etti. Haddesena Miskinun, bize miskin tahdis etti. Yani İbni Bukeyr. O Bukeyr'dir. El-Hadda. Yani o Bukeyr el-Hadda'dır. An Şube, o da Şube'de an Hişam İbni Zeyd'in. O da Hişam İbni Zeyd'de an Enes'in, o da Enes'te enne Nebiyye Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yatufu ala nisaihi bi gusulün vahidin. Evet, burası çok daha önemli. Biliyorsunuz arkadaşlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok zevceleri vardı. Yani Resulullah has olmak üzere dörtten fazla zevcesi vardı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yani dokuz işte nikahla beraber on üç on dörde kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eşleri vardı. Ravi diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün eşlerini dolaşırdı, tek bir gusül abdesti alırdı. Yani örnek olarak diyelim ki Allah Resulü bir, iki, üç, dört, beşinci mesela eşiyle beraber oldu cima ederek. Bunların hepsiyle beraber olur. Daha sonra ne yapardı? Tek bir gusül abdesti alırdı diyor Ravi. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gusül abdestiyle bütün eşlerle beraber olurdu diyor Ravi. Evet arkadaşlar, görebildiğimiz kadarıyla burada toparlamamız gerekirse ne yapmak lazım arkadaşlar? Bir, bizler diyelim ki geceleyin cünüpken yemek yiyebiliriz. Efendim içebiliriz. Ee, daha ne yapabiliriz? Uyuyabiliriz. Bunların hepsinde müstahap olan abdest alırsak bunları yapmak müstahaptır. Yani bir insan cünüpken yatarsa sabah namazına kadar böyle bir durum söz konusu olursa günahkar olmaz. Çünkü bunları biz ne yaptık arkadaşlar? altıncı bapta hepsini gördük. Aynı zamanda diyelim ki bir insan birden fazla eşi varsa, bir insan birden fazla eşi varsa o eşlerin hepsini te, e, işte beraber olduktan sonra bir gusül abdestiyle ne yapar arkadaşlar? Bir gusül abdestiyle e, yetinebilir. Bizim için ölçü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a uymaktır. Aziz ve celil olan Allah bizleri her hususta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uyanlardan eylesin. Sünnet üzere yaşayıp sünnet üzere ölenlerden bizleri eylesin. Hakkı hak olarak gören, batılı batıl olarak gören, hakka, işna, hakka sarılan, batıla içtinab edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.